Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk defa efsane oyunu oynuyoruz.
Efsane mi?
Evet. Hadi arkadaşlar, burada bir sürü karakter geçiyor. Onları çabuk alalım. Koş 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 olana kadar. Arkadaşlar ben de oyuna yeni başladım. Bunu almam lazım. Alsana şunu. Geliyor, bana gelsin. Mayzentin. Al sen de gel. Sen de gel. Arkadaşlar onlardan birazcık para kasacağım. Hadi koşun evimize gidelim. Geliyorlar bize. Yürü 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 yürü. Paralarını alayım. Para alayım birazcık çok. Paranız da aşağı. Dolarları bitsin. Ben gelirim. Ay onu alamam ki ben. Gelin gizlice birazcık birilerinden çalalım. Ay nereye gelirim. Den çalacağız. Ne çalayım? Ton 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 ton. Sahur ta ta sahur ton. Ton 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 sahur. Ben direkt kendimi banlamam lazım. Banladım kendimi arkadaşlar. Paraları biriktireyim. Arkadaşlar koşun. Koşun koşun koşun. Ay hepsi kapatmış. Hiç kimse yok ki.
Hasret. Sen boşalttın mı orayı?
Evet.
Ha. Niye boşalttın anne?
Anne. Onları artık gereksiz şeyler He şu mutfakta gidecek.
O masa zaten çöpe gidecek. Mutfakta gidecek. Artık sen büyüdün
Ondan işte.
Ama şu eşyalarına da bakmamız lazım dedi o sonra.
Arkadaşlar hadi. Girme.
Güzel şu bavulu çöpe atsan olur aslında.
Daha yeni başladım ben.
At gitsin de o zaten kırık.
Ne oldu?
Şu değil ayağı karıştırma. Lila olan. Bunlar ben şeyden alayım.
Git be. Dokunmayın eşyalarıma. Şak.
Tamam, hepsini çıkardım. Dursun bakalım.
Kapatayım yerimi. İnsan giremez. Koşun koşun. Koş. İnsan giremeyecek benim evime. Hadi gelin gelin bir şey alayım burada.
Bunlar ne zaman gelecek? Arkadaşlar ya. Bende neden hiçbir şey yok? Dolsun. Bunları alayım teker teker. Şu an arkadaşlar satayım hepsini. Alayım. Arkadaşlar.
Hacı ne diyor hacı? Ne varmış ya?
Hadi arkadaşlar içine makinenin içine bir şeyler koyalım. Üstüne. Makinenin üstüne bir şeyler koyacağım işte. Ama bende 3 tane olduğu için 3 tane verebileceğim. Bir tane daha ton. Ah, orada buldum. Benim ol. Benim ol. Geliyor tamam. Sahur da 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 sahur di ni ni. Koş koş koş. Koşun arkadaşlar, bir tane daha kaldı. Koşun koşun koşun. Bunu da koyayım. Makine. Bana para verdiler. Bakayım. Tamam. Bana para verdi arkadaşlar. En azından para kazandım. Ne olacak ki? Daha güzellerini alabilirim artık. Param yetmiyormuş. Buraya da bir şey yok. Bundan bunu alabilir miyim? Alamıyoruz. Ballerina cappuccino'yu alamıyor. Ah, bunu alabilirim. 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 Ne oldu be? Arkadaşlar neden bana bir şey olmuyor? Ay. Para biriktirmem lazım benim arkadaşlar. Şu evdeki paralarım da olsun be. Ben de o zamana kadar insanlara şeylerini gizlice almaya çalışayım. Bakayım kiminki açıldı.
Bunu alayım. Ya benim hiçbir şeyim yok ki. Birilerinden çalmaya çalışacağım. Koş. Koş koş koş. Olana kadar.
Eğleneceğim ben biraz.
Kapat.
Kapatsana şunu bir işi.
Tamam, bunları gitti zaten. Para kastım. Böyle şeyleri almam lazım benim. Ah, buldum, gelsin. Bana.
Kızım.
Efendim baba, video çekiyorum.
Ha, video mu çekiyorsun sen?
Arkadaşlar hadi gelin.
Bu enerji sen nereden alıyorsun enerjiyi?
Şimdi ele enerji. Şurada gitsin bana. Arkadaşlar gidiyorlar. Şimdi alacağım. Şimdi alacağım. Ah, beni de gel. Nein. Kim? Çıkarım ki benim yöntemim var. Beni klikledi, şuna bak. Böyle bir şey mi olur? Anlamıyorlar ki beni zaten. Arkadaşlar onunla anlaşma yapacaktık. Ne yaptı bak. Hiçbiri beni istemiyor. Sayılarına bakıp onların evini alabilirim. Beklenen şeylerini alacağım. Kaç saniyesi var? 15, 14, 13, 12. Bakın izleyin izleyin izleyin. Bakayım. Açılsın, ben oraya gireyim hemen. Hemen gireceğim. Girerim ben şimdi ona. Tamam, bitirdim ben. Tamam. Arkadaşlar aldık. Benimki de açılmış. Ya ne yapıyorsun? Benim oldu ama. Kapattım.
Artık benim o. Git. Git. Öldüreceğim seni. Git. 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 Tamam mı? Git. Benim artık o. Hı. Gördünüz mü nasıl aldık? Bunu da satayım. İnsanlardan bir şey satayım. Hep insanlardan alacak şeyleri aldık. Gitsin bunlar. Gidiyor zaten bunlar, gider zaten. Arkadaşlar gelin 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 gelin. İnsanlara saniye şu enayiden çalmayayım ben bu sefer. Bu sefer altın olan giy, bundan da giy. Ben bunlardan kimden çalsam ki? Bundan çalayım belki. Bunun güzel şeyler yok, bunun yok. Bunun kaç saniyesi kalmış? Yok bunun içinde. Yok, kimi yapayım ben? Belki ne yapayım? Buralara saklandım arkadaşlar. Saklandım, marketten bir şeyler alınıyor mu? Bombastik, serlastik o kadar pahalı ki. Tamam tamam. Ne yapıyorsun? Tamam. Buracık şuna bakayım.
Benim de her yerim işte. Kopuyor gelirim valla.
Arkadaşlar saklanıyoruz. Kaç kaç. Bu ne alayım ben? Bana gelmiyor mu? Gelmiyorsun, ben kedi alayım. Yok bende var o. Hiçbiri bana gelmiyordu zaten. Hiçbiri gelmiyor bak. Çalayım ben birilerinden. Benim kapım açılmış. Kapım açılmış bildiğin. Açılmış ya. Kaç? Tamam, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Ya hemen yakaladı beni. Ay ben alayım şunu. Herkes birilerini dövüyor be. Arkadaşlar koşun. Hı. Alacaktım ne güzel o değerleri. İt it itiyorum onu it. İt. Ucuk. Cuk cuk. Tamam. Onların üstüne başkaları gelecek. Bunlar yok. Önce böyle parasız almam lazım arkadaşlar. Parasız. Ne olacak ki? Onda da hiçbir şey yok. Bu da çok fakir. Buradaki başka renklerden yok bende. Ben isterim ondan çünkü. Hadi gelin altın alayım. Altın yok bende. Kaç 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 kaç. Koşun. Birisi almamıştır eşyalarımı. İnşallah. Hiç kimse almamış. Kapat, tamam, çok güzel. Efendime söyleyeyim. Altın şeyim var, ondan sonra kara farem var, ondan sonra altın şeyim var. Hiçbiri beni yakalayamadı. Alamadım. Ay geliyor. Tamam. Param yetmiyor, param yetmiyor. Hiçbirine param yetmiyor. Bakayım benim kaç dakikam var, çok az kalmış. Arkadaşlar bunlardan para gelecek. Ben de zenginleşeceğim işte. Of. Para para para. Ay bir basacağım hemen. Hı.
Tamam, hiç kimse benden uzakta kalamaz. Gizli, ben bunu alabilirim. Bundan var bende. Hesabımı geliştireceğim, hadi. Hadi şunu alayım bari. Aynısı ama. Gelsin. Paralarım birikti. Ay, ben alayım onu ben. Param yetmiyor mu? Arkadaşlar bekleyelim paramız da olsun. Öyle. Oy. Para doldu. Paralar doldu. Paralar. Uy. Ay. Evet. Güzelmiş. Kapat. Hemen arkadaşlar. Bu arada kaç saniye olmuş videomuz? Güzel güzel. Arkadaşlar. Bakın Barali Cappuccino. Bip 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 bip. Baba Akumasta Panicin Assassin. Cappuccino Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino. Cappuccino Cappuccino. Arkadaşlar geldik. Hadi bakalım başladım. Bu neyi bekliyor? Benim yaptığım şey gelecek işte. Onu bekliyor. Ben alacağım ama onu. Paraları paraları alın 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 alın. Alın. Nereye eleş nereye eleş? Para. Paralar beleş ama. Ha, para beleş. Nereye eleştir? Hadi bakın. Hı hı. Nine, dan, dan, dan. Tamam, bunlar da oluşmuş. Hadi gelin bir şey alabiliriz. 400 almam bunu. Hayır. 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 Ya ne yapıyorsunuz? Hiçbiri bana gelmiyor mu? Bunu alabilirim. Ya bunu alabilir miyim? Neyi alabilirim ben? Çok gıcık bir oyun gibi görünüyor.
Schatz, aber von wegen.
Macht ein Song wie Durch den Monsun reich? Nee.
Also macht Leute reich, Aber nicht uns, nee, wir stecken
aber nicht uns.
Mutlaka şimdi.
Also in Verträgen auch noch mit diesem Song, die wirklich also mittlerweile sittenwidrig sind, die werden gar nicht mehr geschlossen. Das sind wirklich Zeiten, wir sind da heute auch immer noch in Verhandlungen mit den Plattenfirmen und verklagen und so weiter und kämpfen uns da raus. Ja, da gibt es also, wenn man weiß, wie viel wir davon kriegen und wie viel davon die Plattenfirma und Produzenten bekommt, dann wird einem, glaube ich, ganz vielen Leuten schwindelig.
Yok. Koş.
Jetzt hier Song zu performen, ist für alle
Koş koş. Benim hayvan.
Familienanhang. Heidi Klum
Hiçbir şeye param yetmedi.
auch in der Stadt.
Arkadaşlar, hiçbir şeye param yetmiyor.
Saßen dann da bei den Proben und die haben dann schon gesehen, ich runtergekommen und da.
Hı, çok güzel.
Und dann denke ich mir
Arkadaşlar, gelin gelin.
Beim Grillfest.
Und das, obwohl sie offenbar schon mit
Alamıyorum bunu.
Ist die Family auch mal mit dabei?
Bekleyin arkadaşlar. Gelecek. Acaba ne gelecek? Bekle bekle.
Familie und das auch hoffentlich
Bir şey gelmez ama gelmez.
Ich kann mir ehrlich gesagt nicht vorstellen, dass einer von uns irgendwann sagt, dass da war kein Bock mehr. Nee. Obwohl der ESC wäre seinen Urlaub auch
Burada bir şey yok. Bas.
Was sich neckt, das neckt sich eben. Und diese
Ay, ben bunu çıkarmışım.
Ganz sicher.
Bana gelecek. Ondan ben çıkardım. Bakın arkadaşlar.
Wie jeden Freitag schön, dass du da Und wir sprechen als erstes über ein Fantreffen bei Unter uns.
Ne çıkardım?
Was war Bei Unter uns findet wirklich alle Jahre In diesem Jahr sogar schon zum
Çok güzel. Bakın ben ne çıkardım. Alamaz hiç kimse.
Möglichkeit, Fans und die Schauspieler
Bunu. Hangisini birleştireyim şimdi makinede? Bu, bu, bu.
Ganze heißt wirklich offiziell Unter uns Fanclub.
İlk önce bunu alayım.
300 Fans waren in diesem Jahr mit dabei, die konnten Fotos machen,
Hı. Çok güzel petim var benim. Hı hı.
Blick hinter die Kulissen werfen,
Arkadaşlar, şimdi çok güzel petlerim var. Yani eşyalarım.
Schauspieler übrigens jetzt im Sommer bei so um die 30 Grad Winterszenen zu drehen.
Şunu da koyayım.
Das
Koyarsam çok güzel olacak.
verraten, die die Ronja bei Unter uns spielt.
Koy koy koy. Koydum. Koydum. Acaba ne gelecek?
Hier Thermohosen, also die gefüttert sind.
Tamam. Ay, şuna koyayım.
Ja, leide ich manchmal.
Şunu koyayım ben arkadaşlar.
Das ist natürlich schlimm.
Koşun.
Aber ich um die Luft zu wedeln.
Makineye koyayım. Makine makine. Koydum. Makine. Karışık bir makine.
Also gerade an so einem Tag wie gestern, stell dir mal vor, du musst in der Winterjacke stehen. Ey.
Kapatayım burayı da.
Uiuiui, naja, gut.
Bu geldi.
Die packen das sind ja schon. Die können sich auch hart an Sind durch. Und sag mal, in der Schillerallee bei Unter uns gibt es jetzt auch eine neue Serie.
Şimdi bu petimi alayım.
Genau, seit Juni gibt es eine neue Serie,
Uy, getirin getirin getir.
Ich habe mal ein paar Bilder
Hiç kimse almadan götür.
Ist ein Mini-Australian
Tamam. Şimdi bu dakika.
alt und ist quasi gespielt von Patrick gelaufen.
Haz aldım.
Und für ihn waren die ersten Szenen mit Bandit schon
Şimdi bu saniye bitene kadar bekleyeceğiz arkadaşlar.
eben der Nachfolger.
Hatta bu videodan bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Also 15 Jahre.